Counting double digit thousands.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can Yüksel'le beraber Zula'da bir şeyler yapacağız işte, ne yapalım. <clears throat> ZulaOynuyorum. Birinci bölümündeyiz arkadaşlar, şaka maka mı? Evet arkadaşlar, Zula'yı bildiğiniz gibi bir Türk yapımı oyun. Yani Türk yapımı bir oyun. Sadece bu kadar. Bu kadar. Silahlarım bitti. Marketten silah alabiliyoruz ama benim şu anda çok param yok. Para biriktirmeye uğraşıyorum ben de. Büyük bir ihtimal AWP atarım ben de burada. AWP'yi de bir arkadaşım göndermişti zaten bana 30 günlük. Evet. Arkadaşlar uzun süredir video gelmiyor. Biliyorsunuz ki okul başlamıştı. Ya ben de okulda derslere falan çalışayım derken YouTube'u unuttuk. Tekrardan başladım inşallah. 16 aboneyiz şu anda. Gerçekten güzel bir sayı sayıdır yani hiç video atmadan. Videoları da sildim arkadaşlar. Onun hakkında belki konuşmuşumdur ama. Videolarda bayağı bir isim değiştirdim arkadaşlar. Bilmem MCG TV falan yaptım. Bir sürü şey yaptım yani. Ondan sonra en sonunda Abidin Can diye karar verdim arkadaşlar. Bu arada adımı da öğrendiniz. Evet, buna karar verdim ve bundan sonra da büyük ihtimal değişmeyecek. Yani değiştirmeyebilirim. Değiştirebilirim değil de değiştirmeyebilirim. Artık intro yapmayı öğrendim. Banner'ımız var, çok güzel. Banner. Banner demeyeyim de banner diyeyim. Çok güzel ondan var. Ana kendim öldüm. Çok gerizekalı öldüğüm derken. Neyse, normalde gördüğünüz gibi 17 levelim ama çok geç başladık maalesef oyunumuza. Yani video çekmeye geç başladım. Daha erkenden başlayabilirdim. Bunlar ne ayakla burada? Ama sen oradan stokçuluk yapıyorsun baba. Bekleyin o zaman, ben de yapacağım. Gerçekten AWP'de çok iyi bak. <laughs> Şaka yaptım. AWP'de normal mi arkadaşlar? Çok iyi değil. <laughs> Abi sen beni izletmek zorunda mısın ya? Vuramadım lan, gördünüz mü? Neredesin lan? Bacı kardeş. 53 canım kaldı maalesef yine maalesef. Bak. Bir daha göreyim senin kafanı. Burası çok uzak kalıyor ama şuradan şöyle bakarsak geleni geçeni indiririz. Neyse bir şey demeyeceğim abi. Ben şimdi dersem küfür müfür üf.
Bayağı söverim ben şimdi. Baba merhaba. Neredesin? Neredesin lan baba kardeş? Nereye kayboldu la o? Bacı kardeş. Beni koruyun la. Beni koruyun la. Beni koruyun la. Bam. Bam. O da lag olduğu için öyle gözüküyor. Seni görmedim ben. FPS'ini şu anda düşük kasabilir arkadaşlar. Onun için yapacak bir şey yok. Evet, bu kadar. İyi bir YouTuber olmanın kuralları. Tabii ki de öyle şaka için konuşuyorum ben arkadaşlar. Yoksa gerçekten asla böyle değil. Bu arada ben normalde böyle oynamam. Hani silah yok şu anda elimde. Eğer elimde gerçekten güzel bir silahlar olsaydı oynuyordum yani ben bayağı. Ben 17 level'e zaten bir hafta içinde mi 2 hafta içinde mi ne geldim? Gördüğünüz gibi silah olmadığı için oynayamıyorum. Burası Bağcılar. Sonra da AP'cilik mi yapan la? Bam. Gel. Ben bunu yapamıyorum. Biraz sen beni koru. Ama olmuyor böyle ya. Arkaya müzik ekleyeyim mi eklemeyeyim mi arkadaşlar? Siz bu yorumların altına yazarsınız. Videonun altına yorum olarak yazarsınız. Yani böyle geçmiyor derseniz, zevksiz oluyor falan derseniz yaparım yani. Ayarlarız bir şeyler. Allah sabır ver ya Rabbim. Neyse ben normalde böyle oynamıyorum ha. Affedeceksiniz artık bu seferlik. Geldim bacı kardeş. Ya bu ne ya? Ne ya bu? Oraya bir ben bir bomba fıcıtayım. Bam. Hiç kimseyi alamadık. Gelen var bura.
Ne yapalım orada? Dümbük. Bana bir müsaade edin. Ben anlamıyorum abi. Bekle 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 orada bekle bekle bekle. Gelsene oğlum hadi çek. Garazim seni unutturma bana. Teker teker öleceksiniz. Lan. Oğlum milletin interneti çok kötü. Milletin interneti kötü olunca bu da bize yansıyor. Ah! Yalnız ölecektim kesin. Hemen devam edelim. Belki şu anda sesim çıkmıyor da olabilir. Ben onu hiç kontrol etmedim. Şuradan sesi kısacağım ne olur ne olmaz diye. Ayarlar. Ses. Böyle şunu kısalım da şey olmasın. Şu civarlar yeter bize galiba. Hemen devam edelim. Buraya bir daha başlamayacağım. Hatta bir silah alayım marketten. Güzel bir silah alamam ama idare edecek bir şey alayım. G36 diyor. Bir dakika. Ha, M21 3000'miş aslında. Bir dakika. Ha, tamam. Bu silahı alacağım. Bu silah da arkadaşlar AK-47'nin, ben yanlış koydum. AK-47'nin bir düşüğü. Kötü silah değil. Normal yani, idare edecek bir şekilde. Gacır gucur seslerden dolayı özür dilerim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Sesi çok kısmış da olabilirim çünkü sesim geliyor mu gelmiyor mu hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Lan lale. Uuu, artı 5 silah var adamda. Kafama kafama bir sıktı. Adamlarda süper silah var.
Fenefal refleksi. Abi her yerden bir adam gelince ne yapacağımı da bilmiyorum tabi. O da benim silahımı almış yalnız. Ya benden almıştır. Oo, tamam, güzel yerde doğduk. İki bir kişi bir anda sıkarsa ne olacak bana? Abi tim olmuşlar. Tim olmuşlar, tim. Tim yasak beyler. Gel, gel. Lan önden sıkıyormuş kraliyet. Biraz görüşürüz. Lan millet filenin arkasından iş çeviriyor. Neyse, burada birazcık daha iyi başladık. En azından kilimiz daha iyi yani. Baba niye yapıyorsun bunu şimdi ya? Gel babana diyecektim de. Ne yaparsınız da orada? 5000'lik kasaya yatırmış arkadaşlar. Büyük ihtimal oradan çıkmıştır veya satın almıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ üstte yazıyor kimin öldürdüğü falan filan fasafiso işler bunlar ya. Para yok baba, millet fakirledi ya. 2017'de ne manita kaldı ne para kaldı. Aldın mı boruyu? Aldım boruyu. 84 canı kalmış, bir şey değil. Gel ya Rabbim ya Resulallah ya. Abi bura tehlikeli bölge. Lan iki kişi bak gördüğünüz gibi iki kişi sıktı arkadaşlar. 21'i götürse 40-50'de biri götürse yani ben ne yapayım? Tamam. Lan onun silahını ben alacağım. Baba büyük ya. Aynısı oluyor. Belki ben ondan mı almıştım acaba? Ah gir. Değmedi, değmedi, değmedi.
Lan nasıl 43 canım var? Silah mı kötü anlamıyorum ya. Ben şuraya çıkayım. Buradan gelen beni görmesen. Ben nereden bileyim senin bir anda geleceğini be kardeş. Ben bilmem o işleri. Gebersene oğlum. Allah'ım ya. İnternet dondu. İnternet donmadı, kastı. Gel babana. Neredesin? Nereden sıkıyor oğlum? Bu millet nereden sıkıyor? Abi o da full doldu. 8-8. Lan bomba patlakmış. Ben niye bu kadar kötü oynadım ya? Ben bundan sonra bir AWP atacağım. Bak bana çok fena sıktı. Artı 3 silah var baba. Adam 43 level, ben 17 level. Dur baba ben buraya geçeyim. Gelene geçene posta koyayım. Baba büyüksünüz, tamam anladık ya. Tamam ben şuraya geçeyim. Buradan gelene geçene posta koyayım. Çıkın ortalığa yavrular. Oğlum burada kimse mi doğmaz ya? Abi streçlere girdim ya. Ben senin ta. Uf, tam 10 numara yerden düştüm.
Babaya Oha. Ne oldu lan orada? Babaya destek. Gel babana. Benim asabım bozuldu. Ondan sonra öldürünce de hack diyorlar. Oha lan 22 kişiyle 8.yim. Var mı daha gelen? Nereden geldin sen ya? Ne güzel ben orada yuva kurduydum. Oğlum adam orada duruyor, beni öldürüyor ya. Yine 9.luğa düştüm hacı abi. Ne olacak bizim bu halimiz ya? Kardeş milletin ebesi belleniyor ya. Lan gelme işte. Gelme işte birader, gelme ya, gelme. Baba birazcık izin ver de birazcık gideyim bari yani. Çıkar çıkmaz kafaya vurmak nedir? Sıçtık. Bir tane 360 no scope sokacağım. Bekle oğlum, aldım şimdi. Ye Yunus. Oğlum deliriyorum şu anda sinirden ya. Deliriyorum hacı abi. Hayır. Lütfen yapma. Ha tamamdır. 28'e 32 gidiyorum. Ben böyle bir sulacı mıyım ya? Ya sen de bir dur ye Yunus. Ama ben mekanıma bir geçeyim. Baba ben mekanıma bir geçeyim. Yandınız şimdi siz.
Şu anda 2 dakikada bizi çağırıyor. Nedir abicim bu? Nedir bu şiddet? Kusura bakmayın arkadaşlar, biz de hastayız yani. Ya ben orada dümbük. Hadi hadi hadi. Dümbüğe bak sen, geldi beni öldürdü. Neyse abi bizi yine de güçlendirdi. Sana intikamı yapacaktım ama yapamadım. Şu anda 26 FPS alıyorum. Abi orada olay var ya. Silah ne ya? Abicim ne diyorsunuz siz ya? Ulan onlar sıktı silah ne? Hile mi var odada? Zula'ya mı bulaştı bu hile ya? Oradan bir mi? Birader odada çok kötü bir şey var ya. Birader ben dayanamıyorum artık ya. <laughs> Ne olacak şimdi? Tamam abi geçtim artık bizde. Şimdi ortalıkta gözükme zamanı. Arkamda arkamda. Abi adamlara sıktım, hepsini aldılar lan. Şu anda top gibi konuşmak var. Adam gibi adam gibi konuşmak. Ve ben adamı seçiyorum. Papa papa papa. Senin soyunu sopunu yedi ceddini yedi sülalen. Ölecektim ya. Bir korunma yapalım. Neyse bir daha. Patla. O zaman mı patlandı la? Ne yapalım lan dümbük? Eşek sıpası. Yani 8-9 hep bu aralardayız. Hiç birincilik falan. Boş iş onlar. Hepsiniz boş kolpasınız. Birader bir dakika bir izin verin. 15 kişi oynuyor şu odada. Çek çek çek.
Birader benim silahtan da öyle ses çıkıyor lan. Pa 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 pat diye çıkıyor. Ne bileyim. Ne bana dümbür süper. Bıçağını soktum la. <laughs> Oha, 66 kill ne demek lan? Abi çok iyi ya. <laughs> Evet açıyoruz. 7 adet materyal. Buradan da silahınızı yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. O artı 1, artı 2, artı 3 dediğimiz. Demir sayısı az diyor aç abi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bana isteklerinizi söyleyebilirsiniz. Ve de bay bay.